Selamünaleyküm hanımlar. İğne ve Tığ Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yeni bir örnek olan iğne oyası, bu örneği anlatmaya çalışacağım. E, aralarına zürafa yaptım ben. E, sizler e, istediğiniz bir şey de yapabilirsiniz ama zürafa en uygunu. Şimdi biraz zürafamızı birkaç tane yapalım. Şimdi ben örnek olduğu için yakın tutacağım. Ama sizler e, aralığını ne kadar istiyorsanız o kadar bırakacaksınız. Şimdi bu yeşil yaprağımızı yapacağız. O yüzden bir ve ikinci. Bir tane araya bırakıyorum. İkinci zürafaya geldim. Ve zürafa yaptık. Köprü de diyebiliriz. Geri geliyorum. Evet. Şunu şöyle kıvıralım. İğneme takılıyor. Şimdi bir tane pırpır yapacağım buraya. Pırpırın içinden girip şöyle içinden giriyorum ve düğüm atıyorum. Yuvaya geldim. Sıktım. Tekrar buraya geliyorum. Boşluğa geldim. Düğümümü attım. Yuvaya geliyorum. Dörtlü sinek kanadı yapıyoruz hanımlar. Şu anda bir, iki düğümleri sayıyoruz. Bu üçüncüsü olacak. üç ve dördüncü. Dörtlü dediğim zaman bir, iki, üç, dört sinek kanadı. Dörtlü pardon sinek kanadı yapıyoruz. Ve ipimi düğümleyip yana yanaştırdım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağız. Yuvaya geldim.
Pırpırımı yaptım. Geliyorum pırpırın içine düğüm atıyorum. Ama düğüm atarken şöyle yana doğru çekiyorum. Şimdi buraya üçlü sinek kanadı yapacağım. Bir, iki, üçüncü. Pardon, elim kaymış. Ve üç. Geliyorum aynı pırpırın içine bir pırpır daha yapıyorum hanımlar. Şimdi pırpırla yukarıya çıkıyoruz şu an. Şimdi geldim pırpırın içinden düğüm atacağım. Yine aynı hanımlar. Şöyle yana doğru. Geliyorum. Gene sinek kanadından yaprağımı yapacağım. Bir, iki ve üç. Bir tane daha yapıyoruz. İpim bitiyor. Şuradan düğüm atmalıyım.
Evet, şöyle yana bir, iki, üç, dört adet yapmış olacağız yaprağımızı. Şimdi geliyorum, aşağı ineceğim. İlkine değil, ikincisine geliyorum. Pırpırın içinden giriyorum ve düğüm atıyorum. Şöyle ipimi fazla bolluk olmayacak şekilde bir alttakine geliyorum şu an. Geldik alta ve yuvamızda aşağıya kadar indik. Şimdi bu yaprağımızın aynısını buraya yapacağız. Dörtlü. iki, üç, dördü tamamladık. Yaprağımız bu şekilde olmuş oluyor. Sonra aralığını ne kadar istiyorsanız zürafalarınızı o sayıda yapacaksınız hanımlar. Renkli ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beşinci zürafaya geldim. İpimi düğümlüyorum. Ve yanındaki zürafaya geliyorum. Bir zürafa yapıyorum. Renkli ipimdeki zürafaya gelip geri geliyoruz. Buraya şimdi beş tane pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradaki pırpırlarımı büyük yapmıyorum. Geldim son yaptığım pırpırın içine düğüm atıyorum. Yanındaki pırpıra geldim. Araya bir zürafa yapıyorum. Diğer pırpıra zürafa. Kaya balonu böyle zürafalarımızı yaptık. Geldim baştaki zürafaya sadece düğüm attım ve zürafalarıma devam ediyorum. Diğer zürafaya geldim. Baştakine düğümümü attım. Devam ediyoruz. Eksilterek bir tane kalana kadar yapıyoruz. Bademimizi yaptık. Şimdi hanımlar şuradan sinek kanadımın üstüne geliyorum. Şöyle yaprağımı da bir kere olacak şekilde şöyle ekliyorum. Evet, sıfırladık. Şurada aşağı inerken ipimiz vardı. Ona geliyorum. İğnemi şu oradaki ipten geçiriyorum. Ve üstteki şöyle yaprağı çekelim. Üstteki en sonuncuya iğnemi geçirdim. Ve bir düğüm atacağım. Düğümümüzü atıp buradan ipimizi kesiyoruz.
Ve burada sinek kanatlarının en üst tarafları vardı. Şu üstteki, en üstteki ipine geldim, ipimi düğümledim. Tekrar aynı yere geliyorum. Bir pırpır, iki ve üçüncü pırpırı yapıp kesiyoruz. Şimdi her birinin üst tepesine bu pırpırlardan yapacağım ben. Evet hanımlar, örneğimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın hanımlar.